İşe başlıyoruz. E, yine bu çıktı. Bekleyeceğiz mi? Çekilişi başlatıyorum. Şöyle otuz sekiz yorum varmış. Tabi bunların hepsi katılma yorumu değil. Gördüğünüz gibi çekilişi başlattım.
Yapma lan.
Kime çıkacak? Oğlum da başımda bekliyor. <laughs> Aa!
Anne lütfen.
<laughs> Bana çıktı.
İşte katılıyorum yazmış. Sayma sayma sayma.
Ama hayır, şey bana diyor yedek, yedek sensin.
Ay anne.
<laughs> Sen yedeksin. Umut denize çıkmış. Hayırlı olsun bak. Geçerli.
Geri dönüş yapma ya.
Yazacağım tabii ki de, hak yemek olmaz.
Yazmasana. İki hafta açlık alma.
Hayır, Umut Deniz <laughs> Hayır, Umut denize çıkmış. O bizle iletişime geçmezse yedek de sensin.
Geçme lan.
<laughs> Hayırlı olsun şimdiden.
Geçmeyeni bulurum.
<laughs>